Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Pazar tahminiyle ilgili şu an incelediğim birçok maç var. Kapanış oranlarına göre analiz yaptım. Güzel maçlar var. Şimdi o maçları sizlere takdim edeceğim. Kaydını yaptık, analizini yaptık. Tabii onlara göre de sizler de kafanıza yatarsa o şekilde alın. Zaten dile getireceğim maçlarla hakkında söyleyeceğim. Aranla seçip de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sizler bu şekilde bir tahmin yürütebilirsiniz. Yani ben 2.5 dediğimde 2.5 almanıza gerek yok. 1.5'da da kalabilirsiniz. Ya da herhangi 2.5'da direkt alabilirsiniz. Takdir sizin. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu normalde 1.48 maç sonuçlu oranlar genelde KG var. 2.5 şeklinde bitiyor. Dostlar, Netanya bu maça KG var alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar paylaşım görüyorsunuz gibi çok şeydi yapmıyoruz. Taktik vesaireler çekeceğim ama gerçekten çekesim gelmiyor. Yani kanala destek yok. Grup desem gruba gelen yok. Grup kuruyoruz. Adamlara söylüyoruz maliyeti bu kadar, hani bir aylık geçerli şeklinde söylüyoruz. Kimse gelmiyor. Oralı olmuyor. Onun için bizler de fazla oralı olmuyoruz. Instagram'da paylaşım yapıyorum arada sırada ücretsiz bir şekilde. Oradan da gelebilirsiniz. Short'ta da veriyorum. Short bölümünde, YouTube Short bölümünde takip edin. Bugün verdiğim maçlardan 5 gol oldu. Kasımpaşa karşılaşması. Hatta şurada neredeydi? Yani kaydını almamışız ama geçenki bunlar yaptıklarımız bunlar Instagram'a verdim. 1.94'ten bunun 5.5'u geldi. 1.65'ten evin 8.5'u geldi. Bunu vermiştim, sildim. Çünkü beğeni falan yok Instagram'da. Adamlar alıp kaçıyor. Gerek yok. Vermeye hiç gerek yok. İnsanlar bunları, yani biz burada emek sarf ediyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki insanlara kazansın diye, ama insanlar bunu göz ardı ediyor. Göz ardı ettiği için bizler de vermemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gerek yok bu işlere. Yapmaya çalışıyoruz. Bakın Sivas 6.5. Birinci yarı 1.5 2.37. İlk yarı 1.5 Aston Villa. Yani bunlar her babanın harcı değil. Bakın Tuzla Şanlıurfa 2.5 alt. 3.5 gol üstü. Tek size vermiştim. Geçenlerde verdiğim karşılaşma. Şimdi bugün 33 oranlık bir şey var. Tabi toplam maçları inceledim. Sadece maçlar tüm olacak. İyi maçları seçerek kapanış oranlarıyla, hani en son oranlarıyla ben analizimi yaptım. Tabi oranlar değişiyor. Sizlerle takdim edin. Bakarsanız Ona göre en son rutuş yaparak maçı nasıl olacağını 2.5 ya da KG var hangi şekilde alabilirsiniz. O şekilde tahmininizi yürütün. Sizler de yorumlarınızı ortaya koyun ki bir şekilde bir şeyler kazanmaya çalışın. Bir şeyler katın. Kombinleriniz arasına yerleştirebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi ilk olarak 12.75 bir şeyimiz vardı. Yani aynı maçlar ama 1-2 maç eklemiştim orada. Şimdi biraz şey yapayım. Günpere Sestorli karşılaşma 2-3 gol biteceğini düşünüyorum. Hani analiz yaptığımda toplamda genelde bu oranlarla bu maç sonucu oranlarla genelde 2-3 gol 2.5 şeklinde bitmiş. Yani 2-1'lik bir karşılaşma 3.5'a da kayabilir. İsteyenler ya 2.5 alsın ya da söylediğim şekilde bu şekilde 2-3 gol şeklinde alsın. Bu kadar. Yani bunları söylüyorum. Görüyorsunuz zaten maçları. Gent maçı da aynı şekilde 2-1'lik bir karşılaşma varlık. İsteyenler var alsın, isteyenler bu şekilde 2.5'unu alsın çıksın. Bodo Glimt 3.5 gol üstü normalde 3-1 4-1'e kayacak bir karşılaşma. İlk yarı 1.5 ya da toplamda 3.5 şeklinde alsın. Bu maçı da bu şekilde çıkabilir. Zaten en son karşılaşmalara belli ediyor kendini. İsteyenler direkt varını alsın. 1'e 8 toplamda deplasmanda gol atacağını düşünüyorum. Roma maçı genelde sıkıntılı ev sahibinin. Burada ben Roma'nın isteyenler sadece 2 golünü alsın. Roma en az 2 gol bulacağını düşünüyorum burada. 1 ve 4.5 alt biteceğini düşünüyorum. 2-0 ya da 3-0 şeklinde de bitebilir. 1 ve 4.5 alt ideal. Onun için analiz yaptığımda 1 ve 4.5 yani maç sonuçlu şeklinde bittiğini gördüm. 1 ve 4.5 alt şeklinde yorumladım. Değerlendirebilirsiniz. Rennes Nantes karşılaşması bu maçta arkadaşlar genelde bu oranlarla söylediğim az önceki oranlar 1.38'lik oranlarla 2.5 yani 2 birlik 3 birlik kayan bir karşılaşma 2.5 gösteriyor. Varını değerlendirebilirsiniz. Var olacağını düşünüyorum. Ben burada da söyleyeyim. Var şeklinde değerlendirdim. Birçok karşılaşmasında bu oranlarla var şeklinde bitmiş. Nantes'te kayıyor. 0'dan 2 şeklinde de gösteriyor. Yani gösteriyor derken bu oranlarla genelde 0'dan 2 bitmiş. Nantes kazanmış diye düşünüyorum. Atletico Madrid Cadiz karşılaşması da ev en az 2 gol atar diye düşünüyorum. Bu da 2.5'luk. Bu da 2.5'luk arkadaşlar. 2-0 ya da 3-0 şeklinde Atletico Madrid'in kazanacağı bir karşılaşma. Sizler 1 ve 4.5 alt yapabilirsiniz. Bu şekilde düşünebilir. Yani düşünmek isteyenler hani 1 ve 4.5 alt yapabilirsiniz. Atletico Madrid kazanır şeklinde değerlendirebilirsiniz. Değerli dostlar, kornerde 8.5 üst. Bu şekilde korner alacaklara tavsiyemler, bir maçlara bakalım, kornerlere bakalım. Bu da 8.5 üst barajında kalır.
8.5 üst barajında kalır. Roma karşılaşmasına bakalım. Roma'da 8.5 üst. 7.5 bana göre bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bir iki maç ekledim buraya da. Gördüğünüz üzere Ervzent Regensburg karşılaşması. Bu da bir varlık karşılaşma. 2.23. Genelde bu böyle oranlar genelde 2.5'a kayar. Buraya da gider. Ama sizler 2.5 varını değerlendirin. Böyle oranlar var ya da beraber bitme ihtimali çok yüksek karşılaşma gözüken o. Bu şekilde Boda gelip ilk yarı 1.5 dedik. Zaten bir o maç eklemişiz. Yani Valencia maçı, Real Betis Valencia, bu maçta bu oranlarda kapanış 1.90 2.83 oranlarla arkadaşlar genelde 2-3 gollük bir karşılaşma. Genelde zaten en son maçlarda 2-3 gol bitmiş. Ya 2-0 ya da 2-1. Burada ev sahibi kazanabilir. 1 ve 4.5 alt yapabilirsiniz. Ben Real Betis'in kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Burada Real Betis karşılaşması alabilir. Toplamda söylediğim şekilde değerlendirebilirsiniz. Real Betis Valencia karşılaşmasında 2-3 gol analiz yaptığında bu şekilde çıkıyor değerli dostlar. Günün analizleri bu şekilde. Hani kapanış oranlarına göre analiz yaptık. Bu şekilde çıkıyor. Değerlendirebilirsiniz. Şu 1.48'e bir bakalım. Gent Molenbeek karşılaşmasına buna baktık acaba. Gent Molenbeek maçı ne dedik? Bir dakika. Burada var mı? Evet, Gent, evet. Gent Molenbeek 2.5 demişti. Zaten 2-1'lik söylemiştim. 2-1 3-1. Burada Gent galibiyeti de alabilirsiniz. Gent galibiyeti çıkıyor genelde 2-2. 2'den 2 yani maç sonucu 2 şeklinde çıkıyor. Sizler maç sonucu 2'de Gent galibiyeti değerlendirebilirsiniz. Burada kapanış oranlarına göre bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Evet, günün maçları bu şekilde. Zaten birçok fazla maç kalmadı. Akşam maçları. Gündüz maçları oynandı zaten. Bunları güzel bir şekilde Excel'de biz inceledik. Çıkan sonuçlar bu şekilde değerli dostlar. Sizler işlerinden seçip değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şans arkadaşlar. Bol kazançlar.